Meşru direniş hakkımızı kullanacağız. Bu ülkeyi bölmeye Abdullah Öcalan, Tayyip Erdoğan koalisyonunun bu ülkeyi bölmesine izin vermeyeceğiz. Buna izin vermiyoruz, buna isyan ediyoruz. İsyan ediyor muyuz arkadaşlar? İsyan ediyor muyuz? Bu bölünme anayasasını, bu zulümü kabul edecek misiniz? Kabul edecek misiniz? Biz bu barikatı tanımıyoruz. Aynı o Ergenekon savcılarının mütalaa diye okudukları o kağıt parçasını tanımadığımız gibi, aynı o Silivri'deki mahkemeyi tanımadığımız gibi bu barikatı da tanımıyoruz. Değerli arkadaşlar, yürüyüşe geçiyoruz. Hadi buyurun.
Fethullahçı çete dağıtılacak. Fethullahçı çete dağıtılacak. Fethullahçı çete dağıtılacak.
Lütfen yüklenmeyin barikatı. Basın mensubu arkadaşlar, görevinizi yaparken zarar vermemeniz açısından biraz açıktan görev yapın.
Gebermek için geldim buraya.
Balkonlardan ve çevreden lobilerinizde ve ilgisi olmayan vatandaşlarımıza sesleniyoruz.
Diyarbakır'a gidin, Diyarbakır'a.
Lütfen bu alandan ayrılın, bu alanı boşaltın, zarar vermemeniz.
Dilekçe hakkımızı kullanacağız. Dilekçe hakkımızı. Diyarbakır'a gidin, Diyarbakır'a. Gidin beni Diyarbakır'a. Diyarbakır'a gidin.
Amerika pisleri!
Topla, topla.
Ya.